PayPal'a sanal numara ile kayıt olabilir miyiz? PayPal, daha sonra mobil onay istiyor mu? Telefon onayını, sadece kayıt olurken mi istiyor?
Bu konudaki görüşümü özellikle videoda belirtmiştim. Biz, geçici çözüm değil, kalıcı çözümler arıyoruz. Fiziksel sim kartı, kalıcı bir çözüm iken, mobil onay siteleri geçici ve güvenli olmayan çözüm yollarıdır. PayPal için mobil onay kodu hizmeti veren siteleri tercih etmek risktir. Bunun yerine daha güvenli bir yöntem olan yolu tercih etmelisiniz. Fiziksel sim kartı ile PayPal'a kayıt olmak, daha güvenilir ve kalıcı bir yöntemdir. PayPal, daha sonra da onay istiyor. Bunun için sabit bir hattınızın olması gerekmektedir. Mobil onay kodu ile açılan PayPal hesap videoları genelde eski videolardır ve birçok mobil onay sitesini artık PayPal kabul etmemektedir. Eğer kabul etse de ilerisi için kapanma riski bulunmaktadır. Çünkü, daha önce de dediğim gibi PayPal sizden tek seferlik onay istemiyor. Üye olduktan sonraki işlemlerde de onay kodu istemeye devam ediyor. Eğer daha sonra mobil onay sitesi kapanır ya da PayPal engellerse o siteyi, PayPal hesabınızı tehlikeye atmış olursunuz. Özetle kolay ve geçici çözümler yerine güvenilir ve kalıcı çözümleri tercih ediniz.